Başkanım, nasılsınız?
Nasılsınız? Ne var ne yok? Yorduk sizi ama beraber olalım istedim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Nasılsınız?
Şeref duyduk.
Biraz sohbet edeceğiz, tanışacağız. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Evet, telefonda konuştuk. İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
İyi gördüm sizi. Allah korusun diyelim. Nasılsınız?
Sağ olasın başkanım.
İyi misiniz ablacığım?
İyiyim, sağ olasın.
Sağ olun, hoş geldiniz. Merhaba kardeşim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Dün geldiniz değil mi?
Evet.
Biraz tanışalım mı?
Tabii tabii başkanım.
Ağabeyimle telefonda konuştuk. Siz?
Evet.
Benimle de görüşmüştük. Tülay Kıcırkan.
Tamam. Ha tamam, hatırladım şimdi.
Hatırladınız.
Hasta hastanedeyken.
Hastanede, hastanedeyken karşı konuştuk.
Tamam. Tamam. Seni de hatırlıyorum sohbetimizi.
Evet.
Fikret Çelik, ben babasıyım.
Ah güzel. Siz?
Ben annesiyim.
Çok mutlu oldum. Ayağınıza sağlık.
Ben yeğeniyim Tülay'ın.
Memnun oldum.
Ben oğluyum Tülay.
Çok iyi. Çok güzel. Memnun oldum. Hoş sefa geldiniz. Geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun başkanım.
Hepimize geçmiş olsun.
Hiç yakışmayan bir işti.
Yok başkanım, zaten sizi gördüm, o taş size geldi ya.
<laughs>
Benim ki benim bir zoruma gitti yani, ben şimdi kan gitti başkanım.
Var ol, güzel kalbinle var ol. Şey, e, ya bu olan işin ne Erzurum'la bir ilişkisi var, ne e, bizim insanımızla böyle kışkırtılan, tabiri caizse azmettirilen bir insan grubunun işte yaptığı
Aynen başkanım.
Kesinlikle yani Erzurum'la alakası yok.
bir ayıp yani. Öyle. Öyle acı bir şey ama yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yoktur.
Bu, bu Allah beterinden korudu o gün.
Erzurum'a yakış. O, o gün Allah'a
Amin amin amin.
Beterinden korudu.
emanet olsun Erzurum.
Aynen öyle.
Hani Alvarlı Efe'nin deyimiyle ben hep öyle söyledim.
Aynen öyle. Öyle, haklısın.
Dedim ya Allah'a emanet ol Erzurum.
Öyle.
Biz sarıldık çünkü ha bizi salsalar korkmuyorum. Bir taş da alır ben ona vururum.
Evet.
Öyle o kadar da cesaretsiz değilim.
Ya öyle, öyle.
Ama e, biz ablukanın içerisindeyiz.
Ama karşılık vermeyin demeniz çok güzeldi.
Tabii tabii. Yani hayır.
Sakın karşılık vermeyin
Hayır.
Ya gerçekten öyle çünkü.
diye orada tembihliyorlar. Çünkü benim oğlum delikanlı yani
He.
Ya herhalde heyecan yapar, onlara uçar gider yani.
anda şey karşılık verdi. Yani orada uyarmanız benim çok hoşuma gitti. Çünkü bırak karşılık verse Allah muhafaza yani.
Tabii tabii tabii.
Ben çok üzülürdüm
O an,
Allah korusun.
yani.
o anda ben toparladım, çocukları yanıma aldım, bu çocuğu yanıma aldım. Yerden birinin bayrağı düşmüştü, yine bayrak elimden onu aldım. Çocukları dedim yavrum bu tarafa gelin dedim.
Yazık ya. Bizim insanımız, bizim
Yazık yani, biz kardeş
Yani
bizim ya bizim insanımız ya, kardeşliğin değil mi?
kardeş, karşımızdaki de kardeş.
Aynı milletiz ya.
Aynı, aynı
Aynen başkanım.
Yani bu memleketin insanı yani en doğusundan en batısına kurban olurum.
memleketin.
Ayıptır, yazıktır.
Biraz önce onu söylüyorum. Diyoruz ki aynı camiye gidiyoruz.
Yani.
Aynı e, aile hekimine gidiyoruz belki.
Aynı kaptan yemek yiyoruz. E biri birini taşlıyor. Böyle bir saçma sapan bir düzen olur mu?
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
Yani bu ayıptır.
Utanç duydum yani.
Ben ben de.
Yani hepimiz utanç duyduk.
Bir de utanmadan, yani utanmadan Ekrem yaptır diye işi getirmeye <laughs> kalktılar.
<laughs>
Oraya bağlamaları
Maalesef
Ama
iyiydi.
Ya
başkanım, en üzüldüğümüz oydu
yani
yani
açıklaması.
insan şey
yani ne diyeyim yani daha hani ak yani insan der ki bir eksiğimiz mi var, bir gediğimiz mi var, onu nasıl kapatırız?
Ben nezaketen bile bir özür bekliyordum ki inandırıcı olmamakla beraber. Evet, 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 evet.
Yani bunu demiyor.
yani bir olay
<clears throat> Taşlamayı onlar kendi kendilerini taşladılar.
Kendi kendini taşladılar da koysaydılar
yani böyle bir mantık
Yani ben ben ağabeyime taş attım yukarıdan yani.
birkaç tane taş ataydım.
Olacak iş değil ya.
Ekibi yanınızda getirmişsiniz
akıl mantık alır.
Ben Erzurum'da çok yerlerde siyasette bulunmuş bir kişiyim.
anlamında söyleniyor.
Erzurum'un tabanında hemen hemen ya iki binli yıllardan beri siyaset yapıyorum.
Bir yandan servisi yapsınlar arkadaşlar.
Ha ne hikmetse iktidar olamadım ama iktidar kanadına da katıldım. Çünkü o memleket bizim, ben memleketimin adına her yerde beni temsilen, dürüst olan yerde bayrağımı alıp gittim. Biz nene hatunlarız, biz Erzurum'uz, biz kimiz?
Ne güzel.
Kardeşiz. Ben ona tasvip etmedim, çok üzüldüm. Beni üzen şey bana gelen taş değil de benim bayrağıma atılan taş ve bana da hastaneye giderken ikinci sınıf muamelesi, sanki ben P K K'ymışım gibi muamele yapmaları beni çok üzdü, çok yaraladı. Ben böyle bir şeyi hak ettiğimi zannetmiyorum. Biz nene hatunların torunlarıyız. Böyle bir şey olur mu? Bu ülkeyi biz canla başla bedel ödeyerek bu ülkeyi kazanmış insanlar.
Ya bir arada yaşıyoruz ya. Yani bak işte geldik bugün Rize'deyiz yani.
Evet.
Yarın İstanbul'dayız Allah aşkına. Neyse. Yani Allah korudu Allah yani ben e, beterinden korusun diyeceğim.
Evet.
Erzurum'un içindesiniz değil mi abla siz?
Evet, Erzurum'un içinden
Siz ama
Ben köyündeyim ama.
yerlisiyiz.
köyünde, merkeze yakın mı?
Yok.
Hınıs diye ben hani öyle konuşmuştuk da evet.
Evet.
Siz merkezdesiniz. Valla Rize'ye getirdik sizi çünkü ben hani bir daha görmek de istedim ama inşallah daha sonra yine konuşuruz, ederiz.
Evet, konuşuruz, görüşürüz.
Erzurum'a yolunuz düşüyor.
Çünkü ben değişim kadınlarıyım.
Geleceğim tabii.
Kesinlikle evimize de bekliyoruz.
seksen
Göreceksiniz.
Başımızın üstünde yeriniz var başkanım.
on beşinden sonra ilk ziyaretlerimden birini Erzurum'a yapacağım hemen.
Ben de sosyal medyada yazdım.
Başkanım ya yeriniz başkanım.
Başkanım dedim ki tekrar Ekrem İmamoğlu
Olumlu da var,
Kesinlikle.
başkanımız geldiğinde bizzat evimizde ağırlayacağız.
olumsuz da var. Elbette.
Allah razı olsun inşallah.
Ee, yani
Ben on beşinden sonra ilk ziyaretlerimden birini de Erzurum'a
Yok.
lütfen,
yapacağım
Tabii ilk
lütfen.
inşallah.
orayla çalıştım.
İnşallah, inşallah Allah'ın
Sonra Sarıgül'le çalıştım.
Allah izin
izniyle başkanım.
Değişik
Yani ben
verirse inşallah.
değişik yerlerde hep muhalefet kanadında çalıştım.
orada mesela özür beklerken Mehmet Sekmen'den hani bekliyorum ki özür dilenecek.
Ama şu an İyi Parti'de Sayın, bu
Yani bize atalarımız at,
Adam bizi suçladı ya.
aracılıkla Sayın Başkanım Meral Akşener'e de selam söylüyorum buradan ve ekibimin de selamını getirdim.
atalarımız ne diyorlar? Babalarımız, atalarımız ne diyorlar? Yedi kavim düşmanın olsa evine geldiyse hoş geldin et. Yani hani böyle bir olay yaşandı, özür dilerizi beklerken
Ha.
Biz Erzurum misafirperver, ekmeğini bölmesini bilen insanlar.
Ben şok oldum yani. Evet, ben şok oldum yani bu hareketi bir de o hani ne işi var kelimesi gerçekten çok kırıcıydı.
Ama Erzurum'da ne hikmetse yeni bir dadaşlar türemiş. Biri Afganlı, biri Suriyeli.
Yani ben onlar adına özür diliyorum gerçekten.
Ya şimdi yıllardır da yıl- yıllardır da siyasetin içerisinde başkanımız. E, Yani bir Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı yani tanışıyorsunuz muhtemelen.
Biliyorum canım, tabi, tabi de tanışıyoruz yani. Yani usulen de bir selamımız var birbirimize.
Yani tabii tabii.
Ben Erzurum'a geldiğimde aradım kendisini, seni ziyaret etmek istiyorum. Not bıraktım. Ha, e, bize dönemedi bile yani. Hani bunlar siyaseten bir korkuyla yapıyorlar siyaseti.
Ülke on yıldır korkuyla yönetiliyor
Ha.
Evet.
zaten.
Yukarıdan izin alacak ki Ekrem'le görüşebilsin yani. Yani öyle bir durumdalar yani, açık ve net.
Ben
Sizden özür dilendi mi başkanım?
Aynen o.
Yok canım, yok canım.
yani
Öyle bir şey beklemiyorum da yani.
Beklemiyorum.
ben onlar adına özür diliyorum
Yok
Yani
gerçekten.
estağfurullah, hayır.
Biz
şeyden,
Ve ben
Erzurumluyuz.
gencecik
bak,
Yani o hareket yanlıştı.
çocuklardan halka gelen taşlardan halktan özür dilemeli
ben hani tekrar söylüyorum yani
Gerçekten çok çirkin bir
gerçekten.
Erzurum bizim
hareketti.
Hani siyaset nezaketidir ya,
hısımımız, akrabalar, benim akrabalarım
Yani Erzurum halkından
bir de seçim.
yıllardır orada ticaret yaparlar yani.
özür dilemeleri gerekiyor önce.
Hı hı.
Buradan oraya göç etmiş.
Ama biz daha çok başkanım.
Hı hı.
<clears throat> Bağlarımız var.
Maalesef
Yani Erzurumlu'ya zerre değmemiştir.
Başkanımız hep ikna etti.
Siyaset hırslarıyla o hırsın içine gömülmüş insanların suçudur bu.
Aman sakın el vurmayın diye.
evet ama
Suç diyorum bak.
Yani öyle ikna
Kusur demiyorum, suç.
Suçtur.
etmeyeydi ben duran bir tip değil.
Şeyi söyleyecektim başkanım.
yok ama öyle zamanlarda birazcık
Yani e, yıllardır e,
Ha.
böyle bir geri durmak lazım.
siyasetin içerisinde
Çünkü taş bu
Ama yine de geri durdum.
sizi Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olduğunuzu biliyor.
yani. Allah korusun ya, Allah göstermesin. Taş atmak nedir ya?
Diyor ki siz diyor niye burada şey
Her şey olabilir.
Yani böyle aynı görüşte olmayabilirsiniz.
yapıyorsunuz diyor, İstanbul'u yönetseniz. Bu adamın zaten bu hakkı var yasal olarak ve bu yasayı da kendi hükümeti
Evet. Ama yani bu kadar mı birbirimize
Kendi
çıkarmış.
tahammülümüz kalmadı?
aynen öyle.
Yani ya az bir şey bu işin içerisinde ucunda olan insanlar buna tepki göstermesi lazım.
İşte koltuk hırsı demek bu noktaya getirebiliyor Dilek Hanım. Yani o nasıl bir hırssa
Kötülük,
Peki nereye kadar?
bilemiyoruz.
kötülük, kötülük.
Nereye kadar?